Ha, ben çekiyorum.
Çaresiz derdimin sebebi belli, dermanı yardadır, arama doktor. Çaresiz derdimin sebebi belli, dermanı yardadır, arama doktor. Şifa bulmaz gönlüm senin elinden, boşuna benimle uğraşma doktor. Şifa bulmaz gönlüm senin elinden, boşuna benimle uğraşma doktor. Aşk yarasıdır bu, ilaç kapatmaz. Derdin teselli beni avutmaz. Dermanı yardadır, sende bulunmaz. Boşuna benimle uğraşma doktor. Dokunma, dokunma. Benim gönül yarama dokunma doktor.
Yap yeni yapma. Yok.